Bir görelim. Aşk, para ve sağlık. E, aşkta terazilere küçük bir uyarıda bulunuyorsun sanki.
Evet.
İlişkilerine dikkat mi etsinler?
Hı hı.
Ya da var olan yeni bir ilişki kurdularsa ne yapmaları gerekiyor? Bekar olan terazilere yeni bir ilişki var mı? Ufukta evlilik gözüküyor mu? Tabii soruları çoğaltabilirim. Söz sende şimdi.
Tabii ki. Estağfurullah. Özellikle gezegenlerin kombinasyonu ve yeni ayın e, Yay burcunda doğuyor olması bu dönemi, bir haftalık süreci aşk ve duygusal hayatlarında, sosyal yaşamlarında, iletişim alanlarında ve konularında kontrollerinin dışında gelişen olayları çok fazla abartabilirler.
Hmm.
Hatta hak aranmayacak ortamda hak arayabilirler. E, antipatik görüntü sergileyebilirler. E, ve e, çevrelerindeki kişilerin kendilerinden sıkılmasına neden olabilirler. Yani bu sürede bir haftalık e, dönemde tepki almak istemiyorsanız, yanlış anlaşılmak istemiyorsanız size tavsiyem lütfen hiçbir şeyi gözünüzde büyütmeyin, düşüncelerinizde de abartmayın efendim. Kendinizi e, bir hedef gibi de belirlemeyin. Yaşadığınız olayları da neyi öğretti olarak değerlendirin. E, her konuyu haksızlıkmış gibi görüp değerlendirmek, e, kontrolünüzün dışında gelişen olayları zamana bırakmadığınız takdirde e, ilişkide kesin ayrılıklara, dağılmalara, kopukluklara neden olabilecek durumları yaşayabilirsiniz. Özellikle de uzun süreli ilişkisi olanlar, hatta hani örneğin bir yirmi yıllık evli olan, on yıldır bir birlikteliği olan Burcu Terazi ise kontrolünün dışında gelişen olaylardan dolayı yol ayrımlarına girebilirler. Davranışlar bu dönemde o ayrılıkların olmaması için terazilerin davranışı çok çok önemli. Aynı zamanda bütçenizle ilgili e, beklediğiniz, planladığınız her şey planladığınız gibi gelişirken e, hafta içerisinde para konularında geçmişten gelen sorun olmuş, hatta elde edebileceğinizi bile düşünmediğiniz imkanlar, fırsatlar size geri dönebilir. Bu hafta siz terazilere spotum. Lütfen paylaşımlarınızı ve duygularınızı güzel bir dille ifade edin. Kendinizi ifade etmek hafta boyunca çok önemli.